Getirsin önü bir uzun olan Bir tek seni sevdim gerisi yan. Senin hasretindir hücreme dolan Bir tek seni sevdim gerisi yan. Senin hasretindir hücreme dolan bir tek seni sevdim gerisi yalan gerisi yalan hücremdeyim hasretinle yanarım senin için. içime akar kanarım beni anlamadın ona yanarım Kanımı hep içime akar kanarım beni anlamadın bir tek seni sevdim gerisi yalan şu metresin önü bir olsun alan bir tek seni sevdim gerisi yan. Şu